Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Bubbu Scholl oynuyoruz. Bubbu Okul. Bugün sizlerle birlikte alfabeyi, matematik, alfabe ve matematik odasına gideceğiz ve restorana gideceğiz. İlk öncelikle matematik ve alfabe odasına geldik. İlk önce ne yapacağız? Bunu yapacağız. Ne yapalım? Çıkarma mı yapalım? Bölme mi yapalım? Çarpma mı yapalım? Yoksa toplama mı yapalım? İlk önce toplama yapalım. Şimdi bize sormuş. üç artı altı kaç eder demiş. Sayalım. altının üstüne üç ekleyeceğiz. altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz eder. Tamamdır. Bize sormuş. altı artı iki demiş. Kolay. altının üstüne iki ekleyeceğiz. yedi, sekiz, sekiz eder. Burada bize sormuş. dört artı üç demiş. dördün üstüne üç ekleyeceğiz. Hemen ekleyelim. beş, altı, yedi. Tamamdır. Şimdi kontrol edelim. Doğru yaptık. Bakın bir tane zebra kazandık. Bakın balonları patlatalım. Şimdi buraya girelim. Burada harfler var, fark ettiniz mi? Hepsi de çok güzel. Gelin buraya harfleri yazalım. Mesela bu harfin adı N. N. Evet, o harfin adı neydi? Hmm. Bu harfin adı A. Peki P harfine bir bakalım. Bu harfin adı da P. Peki A harfi. Bunu biliyoruz. Bu bir A, A harfi. A harfinin küçük hali nasıl? Ona bir bakalım. Bu da A harfi. Bu büyük A harfi, bu küçük A harfi. Bakalım harflerimize. T harfi. Büyük T harfi, küçük T harfi. Bu büyük U harfi, küçük U harfi. Bakın harfler ne kadar da güzel, ne kadar eğlenceli. Bakın bu Z harfi, büyük Z harfi, küçük Z harfi. Tamamdır, bu kadar harfler yeter. Hmm, bakın ne kadar da güzel. Birazcık su verelim. Aa, bakın ne kadar güzel.
Gezegenler yanıyor. Çok güzel. Ay nereye geldik? Aa, bakın burada neler var. Bakın burada İngilizce öğreniyoruz. Mesela Apple. Hmm, ne kadar da güzel. Neyse. Bakın burada gemiler var. Çok güzel. Bakalım burada hangi canlı var? Ha, bakın burada hareket eden bir canlı var. Çok güzel. Hmm, burası çok güzel bir oda. Bakın bir artı üç diyor. Kaç eder? dört eder değil mi? Hadi gelin biraz da şekillere bakalım. Hemen keselim. Döndürelim. Tamamdır. Bakın kesiyoruz. Çok zevkli. Hemen keselim bakalım. Bakın yanında kalp şekli var. Burada da renkli renkli kağıtlar var. Hmm. Hangi renk olsun? Bakın bu kırmızı renk. Bu pembe renk. Turuncu renk. Sarı renk. Yeşil renk. Mavi renk. Bence sarı renk olsun. Hemen yapalım bakalım. Tamamdır, kestik. Bakın hangi şekli oluşturduk. Ne yapacağız ki? Bakın yuvarlak geldiğinde yuvarlak oluyoruz. Yo, farklı şekil geldiğinde böyle oluyoruz. Yani hangi şekil gelirse o şekle dönüşüyoruz. Öyle diyelim. Ne kadar güzel oluyor. Çok güzel. Bakalım yanacak mıyız? Çok zevkli. Ama bu kadar yeterli. Şekillerle de oynadık. İşlem yapmaya devam edelim. Hmm. Hmm. Bu sefer böyle, e, çıkarma yapalım. E, şimdi hemen yapalım işlemimizi. yirmi altıdan on dört çıkarsa kaç kalır diyor. Şimdi şöyle bir çıkarma yapalım. Böyle yaptığımızda zor görünüyor değil mi? Evet ama kolaylaştırabiliriz. Şöyle on dördü yirmi altının yirmi altı on dördün üstünde öyle düşünün. Şöyle altıdan dört çıkarsa kaç kalır? iki kalır. ikiden bir çıkarsa kaç kalır? bir kalır. Yan yana getirdiğimizde on iki oluyor. Peki bunu nasıl yaptık? Anlatamadım şu an. altıdan dördü çıkaracaksınız. Buraya koyacağız. Çıkan sayıyı buraya yazacağız. ikiden biri çıkaracaksınız. Kalan sayıyı buraya yazacağız. on iki. Peki on birden dört çıkarsa kaç kalır?
Şimdi bunda da dördün üstüne bir rakam sayın. on bire gelince kaç tane rakam saydıysanız zaten cevap o olur. dört. Şimdi beşten başlıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. yedi tane rakam saydık. O zaman cevap yedi. on dokuzdan dört çıkarsa kaç kalır? dokuzdan dördü çıkartın. Kaç kalır? beş kalır. Yanına bir ekleyin çünkü burada bir var. on beş. Doğru. Cevap bakın zürafa kazandık. Burada. Burası da ne kadar güzel bir oda. Şimdi bu odadan çıkalım. Çünkü Bubu bence biraz acıktı gibi. Bubu'ya yemek verelim. Gel bakalım Bubu, nereye oturacaksın? Sen buraya otur, ben yemek getireceğim Bubu. Bubu'ya ne yemek verelim? Bir tane tabak alalım. Yumurta koyalım. Yumurta, zeytin, hmm, salatalık, domates, peynir. Bunlar hep sağlıklıdır. Ye bakalım. Hemen nasıl yedin? Nasıl bitirdin? Al bakalım. Bakın burada ne var? Ne kadar güzel. Hala mı açtın? Hmm, tamam dur dur getireceğim. Bu sefer ne yapalım? Hmm, Bubu'ya bence içecek verelim. İçeceği birazdan da verebiliriz. Bakın bu yemek çok güzel gözüküyor. Hemen bundan bayağı bir koyalım da Bubu rahat rahat yesin. Bubu neredesin? Ye bakalım. Afiyet olsun. Gel bakalım, bence doydun. Evet, şurayı da temizleyelim. Çok kirlenmiş. Acaba kim kirletti? Olsun, hemen temizleriz. Kirlettiğimiz yeri temizlememiz gerekir. Öncelikle bugün sizlerle birlikte alfabeyi öğren alfabenin bazı harflerini öğrendik. Matematik biraz öğrendik ve yemek yedik. Yavaştan bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.